Ay dünyaya ne zaman çarpacak? Evet sevgili hanımlar, ayın dünyaya çarpma motif dantel videosuyla tekrardan birlikteyiz. Videolarımı kendim seslendirmek istiyorum fakat mikrofon ve ekipman bulamadım, belki daha sonraki videolarımda. Neyse konumuza gelelim. Bu dantel motif örgü stilimiz bir ters iki düz olarak yapılıyor. Lütfen tığ numaranızı en ince numaralı olanı, dantel ipliğinizi de aynı şekilde almalısınız. Renk olarak seçim size ait. Ama çizdiğimiz ay olduğu için koyu sarı, kızıl, gri renk tonlarında olmalı. Dünyanın rengi kıtalar kahverengi, denizler mavi, kıta araları yeşil olmalı. İlk yapılması gereken 40'a 31 köşeli düz eşarp. Bu motifleri üzerine işleyeceğiz. Bazı bayan arkadaşlar işin kolayına kaçıp kabartma figürleri tercih ediyor. Bu çok yanlış, bunu yapmayınız. Eşarbın üzerine işlenecek motif resimleri sabunla çizilip işaretlenir ve işlemeye başlanır. Bu işlemler bittikten sonra mutlaka ılık bir ütü kullanarak işlemiş olduğumuz eşarbın üzerine gazete kağıdı koyularak hafiften ütülenir. Daha sonra Canon 1100D markalı fotoğraf makinesiyle güzel bir ışıklandırılma yapılarak resim çekilir. Daha sonra isteyen sosyal medya hesaplarına atabilir. Hepinize kolay gelsin sevgili hanımlar, yorumlarınızı bekliyorum.